22. dönem CHP Mersin Milletvekili Doktor Hüseyin Güler, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyoruz. Teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Öncelikle 2024'ün son gündemi malumunuz hep de gündemde 2024 boyunca. Ekonomik durum, asgari ücret açıklandı geçtiğimiz günlerde ve kamuoyunu tatmin etmedi. 22.104 TL civarında bir %30 zamla asgari ücret açıklandı. Buna tepkiler sürerken de Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan vatandaşları fahiş fiyatları boykota çağırdı. Bu bir çözüm müdür? Ekonomik sorunlarla vatandaş nasıl başa çıkacak? Bunun yanında yapılan, devletin yaptığı zamlar var her alanda, her kalemde. Bütçe görüşmelerinde bakanlara verilen, Diyanet'e verilen bütçeler var. Bütçe görüşmeleri ve ekonominin durumu, vatandaşa yansıyanlar, bunları değerlendirebilir misiniz?
Evet, sizin aracınızda selam olsun diyoruz Cumhuriyet Sevdalısı deli yüreklere. Aslında ülkenin bugün temel sorunu kötü yönetim. Ekonomide de kötü yönetim, kötü yönetim, kötü yönetim. 23 yıllık bir, 23 yılı da yaklaştı, girmek üzere olan bir iktidarın döneminde yaşadığımız ve konuştuğumuz konuya bakın lütfen. Asgari ücret. Ne olur ya, asgari ücret bir işin başlangıcıdır. Bir ülke bunu tartışmak yerine verimliliği ve asgari ücretin üzerinde alım gücü yüksek bir yaşam standardını elde edecek bir ekonomik bir maaşı konuşmamız gerekiyor. Ama hep konuştuğumuz konu asgari ücret. Niye? Geniş kitleyi ilgilendiriyor. Ve açlık sınırının altında. Bu konuyu yarın da maalesef yine açlık sınırının altına düşecek. Yarın dediğimizde yeni yıl. Halbuki yeni yıl umutların yeşerdiği, hayallerin olduğu bir ülke özlemi içerisinde olmamız gerekirken bugün ise yeni yıla giriş, yılbaşı gecesi dediğimiz bir günde bile akşam evde, yani PTT, pijama, terlik, telefon, televizyon pardon ya da telefon fark etmiyor. Artık dünyamızda hızla izole ettiğimiz ve dünya nimetlerinden uzak kaldığımız asgari açlık sınırlarında bir yaşam biçiminin döndüğü bir dönemde bugün yılbaşının da bir anlam ifade etmediği bir döneme girdik. Onun için 23 yıllık iktidarın kötü yönetiminin yansımalarını da ekonomide de görüyoruz. Yarın da bir şey değişmeyecek. Onun için de aslında hepimiz suçluyuz. Çünkü niye? Bu iktidarın hala kalmasında hepimiz sorumlu olduğumuz için. Bir kısmı oy verdi. Bir kısmı duyarsız kaldı. Bir kısmı ise içine kapandı. Bu toplumda bir şey olmaz dedi. Onun için bu girdaptan çıkabilmek lazım. Benim bugünkü topluma yeni yıl mesajıyla da birlikte vereceğimiz unsur çok açık ve net. Herkes kendisiyle buluşup, yüzleşip hesaplaşması gerekiyor. Ki yarınlar bizim olsun. Aksi takdirde yarınlar maalesef karanlık görünüyor. 2025 yılı içinde Sayın Cumhurbaşkanı bir fedakarlık daha istiyor. Bu kaçıncı?
Bir tarafta kendi yaşam standartlarına bakın. Bütçede ayırdıkları paylara bakın. Bir tarafta devletin gelecek yıl hizmetlerindeki artış oranlarına bakın. Bir bakın şu harç mı haraç mı %43'lerdeyken sen asgari ücreti %30'u reva görüyorsun. Bu hak mı? Adalet mi? Kul hakkı yiyorsunuz. Çok açık ve net söylüyorum. Ama kul hakkı yediren de sustu bir o kadar suçlu. Niye? Sessiz kalarak. Onun için de toplum olarak hepimiz sorumluyuz dediğimiz olay bunun içerisinde değerlendirmek lazım. Ve nihayetinde tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki protesto edin. Allah aşkına sen iktidar olarak denetim ve aynı zamanda da yani kontrol edecek mekanizma ve dinamik bir yapı sağlaman gerekirken protesto edin ne demek ya? Sen orada icra organısın. Yapman gereken şey ülkenin önüne çözüm bulmak. Bula bula tabii ki üretici ve tüketici ikisini de yok etmek üzeresiniz. Yaptığınız ekonomik politikalardan dolayı. Bir taraftan üretici memnun değil. Bir taraftan da tüketici alamıyor. Yoksulluk içerisinde, açlık sınırının altında büyük bir kitle. Bu vesileyle de protesto edin. Yetmez ki. Çözümü ne? Zaten alamıyor vatandaş, protesto etmiş oluyor dolaylı olarak. Senin onun önüne ihtiyacını asgari düzeyde karşılayacak bir atmosfer inşa etmen lazım. Mekanizmayı kurman lazım. Bu kooperatiflerdir. Kooperatifler Birliği'nin bir zamanlar kamuoyuna bir siyasi algı inşa ettiniz. Gidin bakın o Kooperatifler Birliği'nin satış ofislerine, fiyatlara bir bakın. Allah aşkına ya, toplum nasıl alacak? Emeğiyle, alın teriyle geçinemeyen bir toplumdan sen hala fedakarlık bekliyorsun. Onun için de bu büyük bir adaletsizlik, büyük bir hukuksuzluk ve nihayetinde hak gaspıdır. Burada nihayetinde Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Çözüm bulmak işiniz, çünkü iktidarsınız. Hiçbir iktidara nasip olmayan 23 yıllık bir iktidar döneminde yapmanız gereken tek bir şey var, istifa etmeniz. Çünkü biz bunu beceremedik diyebilmelisiniz. O anlamda da yoksulluk maalesef kaderimiz olacak. Benim de buna itirazım var. Bu düzene itirazım var. Biz bunu hak etmiyoruz diye. Onun için topluma sesleniyorum. Toplum burada akıllı, uyanık ve güçlü olmak zorunda. Aksi takdirde fedakarlıktan nereye kadar fedakarlık? Zaten açlık sınırında yaşayan bir toplumun başka ne vereceği ne var? Onun için ilk planda fedakarlığı devlet yapacak. Vatandaşını bu üretimdeki o mekanizmayı kurarak en uygun fiyata alabilecek koşulları inşa etmektir. Görevi odur. Ama gördüğüm kadar hiçbir değişmiyor, değişmeyecek de. Çünkü artık köylü de üretmiyor. Üretse ne olur? Bugün ben zeytin de üretiyorum. Zeytin üreticinin sorunlarına bakın.
Bir kısım mal zeytin dalında kaldı. Altın dediğimiz o ölümsüz ağacın bereketini bugün toplum alamıyor. Üreten kesim alın terin bırak yaptıklarını, harcadıklarını bugün toplama parasını karşılayamıyor. Bu çelişkiyi yaşarken tüketici ne yapacak? Ulaşamayacak. Üretici de üretmediği müddetçe yarın hiç ulaşamayacak. Onun için de sıkıntı büyük. Bu gerçeklik üzerine ekonomik politikalar iflas etmiştir. Ve nihayetinde dediğim gibi onurlu, duyarlı insanların yapacağı tek şey vardır, istifa etmektir. Ve bu iktidarı da istifaya davet ediyorum. Erken seçim, erken seçim, erken seçim toplum için bir seçenektir. Toplum da kendine gelsin. Bu vesileyle de toplum da aydın geleceğine sahip çıksın. Bu toplumda aklını başına alsın diyoruz.
Evet. Ekonomiden sonra malumunuz Orta Doğu'da da yeni gelişmeler var. Suriye ekseninde özellikle ve hem Orta Doğu ile beraber de bir açılım süreci yine bununla bağlantılı sürüyor. İmralı'ya giden bir heyet oldu DEM Parti'den. Bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi çok gariplikler yaşıyor değiliz, şaşmıyorum da. Çünkü maalesef dış dinamikler daha belirleyici. Coğrafyanın kendi dinamiklerinden çok dış dinamikler belirleyici. Her şey 20 Ocak'a endekslenmiş. Nedir bu 20 Ocak diye hatırlayacak olursak? Trump'ın başkanlığa oturmasının günü, yemin töreninin günü. Ondan sonra ne olacak? Herkes bunun beklentisi içerisinde. Ve nihayetinde Orta Doğu kan gözyaşı. Kazanan belli. İsrail, Amerika ve İngiltere. Kaybeden kim? Müslüman coğrafyası, Müslüman dünyası. Suriye başta olmak üzere Lübnan ve aynı zamanda da İran. Peki zaman Türkiye'de tehlikeye açık. Bugün baktığımız zaman Türkiye'nin konumu dinamik açısından sadece APO bugünkü iktidar ilişkisi değil. Olay bunun da ötesinde. Orta Doğu'da hep Türkiye'ye verilen rol Orta Doğu'nun bir parçası rolü. Türkiye'de bu rolünü oynuyor. Kötü olan bu. Ve devlet ve siyaset aklı olsa zaten daha önce defalarca paylaştık. Merkezi devletler birlikleri bir an önce inşa edilmeli bizim bölgemizin. Avrupa Birliği'ne benzer ya da Sovyetler Birliği'ne benzer bir bağlantıyla, işbirliğiyle bu devletlerin kendi arasında akılcı, bilimsel ve menfaatler üzerine, ortak menfaatler üzerine inşa edilmeli bu birliktelik. Ama gördüğüm kadar bu konuda hiçbir adım atılmıyor. Bir avuç, düne kadar terörist dediğimiz bir avuçun inisiyatifine bırakılmış. Peki bu bölgede başka dinamikler, coğrafi bütünlükler artık parçalandı. Yeni devletler inşa ediliyor. Göz göre göre hem de Türkiye üzerinden. Türkiye'nin de çok ciddi katkısı var yeni devletlerin oluşumunda. Bir yandan bazı şeyler itirazım var derken Farkında mı ya da bilerek mi yapıyor? O devletlerin Orta Doğu'nun dizayn edilmesinde Türkiye'nin çok ciddi bir lojistik katkısı var. Burada yarın da nasıl hesap verilir? Hesap vermenin de kolay olmadığını biliyoruz. Çünkü uluslararası ilişkiler her zaman kurban seçer. Emperyalizmle aynı yatağa bana göre büyük bir akıl dışılıktır. Türkiye'nin kurtuluş mücadelesinde, felsefesinde anti-emperyalizm yatar. Yani emperyalizmin her türlüsüne karşı, ister Sovyetler ister Amerika, Batı. O anlamda da ama bizim bugünkü yaşadığımız sıkıntıların temelinde belirsizlikler yaşanıyor. Ve nihayetinde önümüzdeki süreç çok şeylere gebe, hem de sancılı olacak. Halbuki bir doğum mutluluktur belki, yeni bir nesil olarak algılayabilirsiniz ama bu çok ciddi bir sancıların oluşturduğu bir süreç yaşayacağız. Orta Doğu denkleminde bugün Suriye kolay kolay inşa edilmeyecek. Oranın cenazesini de bize taşıtacaklar. Yine Türkiye'nin sırtında, işte yeniden evlerin inşasında oradaki insanlara aktarılan kaynak maddi açıdan hep kimden yapılacak? Bizim Türkiye'de, Türk vatandaşından. Fedakarlık Türk vatandaşından isteniyor. Onun için de böyle bir zemin sürdürülebilirliği de imkansız. Yeter artık dediğimiz unsur bu. Bu vesileyle Orta Doğu'daki unsurda dengeler değişti ama bu dengeler neye götürecek? Kimler nasıl uzlaştı? Bunu iyi okumak lazım. Orta Doğu denkleminde evet Amerika, Rusya, İsrail ve İngiltere uzlaştığının bilgisi var. Detayını bilmiyoruz. Kısmen biz biliyoruz. Ama bunun karşılığında önümüzdeki süreç neler yaşanacak diye baktığımız zaman, Türkiye için tehlike nedir diye baktığımız zaman bir an önce sınırlarımızın güvenliğini sağlamak. Bu mayınların tekrar döşenmesi dahil olmak üzere iyi düşünülmesi gerekiyor. Evet, mayınlar insanlık suçu ama güvenliğimiz bizim için de bir o kadar anlamlı. Bu yüzden bunları iyi düşünmek lazım. Devlet aklının devreye girmesi lazım. Nihayetinde Türkiye değerli bir yalnızlığa doğru gitti. Emperyalizme verilen tavizlerle bir yere günü kurtarırsın ama iki gün sonra başına neler örüleceğini de unutmamak lazım. Onun için de böyle zeminde yapılacak tek bir unsur var. Aklımızı başımıza almak. Devlet ve siyaset aklını devreye sokmak. Son günlerde oynanan, dün oynanan bir, daha doğrusu bir gelişen büyük bir olay var. Rusya-Türkiye ilişkisinde Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birisi Anadolu Grubu Holding'in Efes Pilsen'in mallarına kayyum atanması Rusya'da. Çok büyük bir işaret. Türkiye-Rusya ilişkisi nereye kadar gidecek? Nasıl tehlikelere gebe? Peki bir tarafımızda İran denklemi, bir tarafımızda Yunanistan ve silahlanıyor, adalarımız silahlanıyor. Onun için aklımızı başımıza alalım. Sadece Orta Doğu diye düşünmemek lazım. Türkiye'nin üzerinde oynanan büyük oyunu görmek lazım. Bu vesileyle de oyun büyük, tehlike çok daha büyük. Aklımızı başımıza almamız gerekir diye düşünüyoruz. Orta Doğu'da hala oynanan oyun yine de Mezhep çelişkilerini kaşımak, mezhep ve etnik yapıyı kaşımak ve iç savaşın eşiğine getirmek. Bu Irak'ta yaşandı, Libya'da yaşandı, Sudan'da yaşandı, Suriye'de de yaşanacak. Üzülerek söylüyorum, sevdiğimden değil. Haksız çıkmayı da çok arzu ederim. Bu konuda Türkiye'nin bu bölgede yapacağı en güzel şey o devletler birlikteliğini bir an önce, bir an önce hayata geçirmeli. Bakü'de ya da Mısır'ın başkenti Kahire'de bir önce toplantılar düzenlenerek Müslüman dünyasının kendi geleceğine sahip çıkmasının önünü açabilmek. Bu doğrultuda Suriye'nin bu olay, yaşanan olaylardan dolayı da özellikle mezhep çelişkilerinden dolayı yine bir göçün yaşanabileceğini unutmamak lazım. İçimizdeki zaten geri dönüş diye bize biliyorsunuz algı inşa etmeye kalktılar. Kaç kişi gitti ben sorarım. 3-5 bin kişi, bir kısmı malını korumaya, bir kısmı da yağmacılığın ortaklığına gittiler. Bu kadar. Niye gitsin o belirsizlik savaşının işine? Bugün Amerikan Batı ambargosu Suriye üzerinde 2029 yılına kadar uzatıldı. Bu bir havuç sopa hikayesidir. Diyor ki sana dikkat et, şunları dizayn et, karışma şunlara, İsrail anlaşmalara hiçbir zaman dokunma. Böyle bir zeminde unuttuk tabii ki gelişmeleri. Bu açıdan da hepimiz suçluyuz diyoruz. Hepimizin günahı var. Hepimizin aklımızı başımıza alması gereken bir dönem. Bu coğrafyanın kaderi hepimizin ortak kaderi. Aklımızı başımıza alırsak insanca bir arada yaşarız. Tarih boyunca da Anadolu'nun güçlü iradesi, güçlü yönetimi, çağdaş bir anlayışı her zaman bölgesinde huzuru, bereketi getirmiştir. Ama bugün ise yönetimin, yönetimsizliğinin diyelim, çağın gerisinde kalmışlığın, orta çağ anlayışının hakimiyetinden dolayı da Orta Doğu kan ve gözyaşına doğru gidiyor. Bunu da unutmamak lazım. Ülkemin başta aklını başına alması gereken bir dönem. Hepimiz Türkiye'nin renkleriyiz, kucaklanmalıyız, bir arada insan yaşamasını arzu ediyoruz. Burada da oynanan gündem oluşturulan unsurda APO devlet bugünkü iktidar daha doğrusu ilişkisine bakınca süreç belirsizliklerine doğru, tehlikenin boyutlardan bir tanesi de federasyona doğru gitmek. Yani Türkiye'nin üniter yapısının bozulması anlamı çıkar ki kuruluşun felsefesinin ruhuna aykırı. Bu konuda çok dikkat etmek lazım. Tehlike çok büyük. Bu vesileyle hepimiz dik durmalıyız. Hepimiz aklımızı başımıza almalıyız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz bu aydınlatıcı yorumlarınız, tespitleriniz için. Şimdiden yeni yılınızı tekrar kutluyoruz. 2025 yılı inşallah güzel olur diliyoruz. Sizin son sözlerinizi alalım.
Evet, her zaman söylediğimiz gibi umutsuzluğa, karamsarlığa yer yok. Çıkışımız ancak sen ben değil, biz olursak çıkabileceğimizi unutmamız lazım. Biz olabilmeyi öne çıkartmalıyız. Onun için de Türkiye'nin bütünlüğü, üniter yapısı, kurucu felsefesi çok değerli. Bu mirasa sahip çıkmalıyız. Emperyalizmin oyununa gelmeden bu coğrafyada insanca yaşamak arzusu hepimizin. Onun için diyoruz ki umutların yeşerdiği ve gerçekten önümüzdeki süreçte bir seçimin göz önünde bulundurursak ülkenin aydınlığa çıkartacak yeni bir çağdaş bir anlayışa ihtiyaç var. Umutlarımızın canlı olduğu bir yeni yıl dileğiyle herkese sağlıkla kalın diyoruz, dostça kalın. İyi ki varsınız.